Elif ve Ayşe. Elif içe dönük ve sessiz bir küçük kızdı. En iyi arkadaşı Ayşe, ailesiyle birlikte başka bir şehirde yaşıyordu. Her yaz tatilinde Ayşe, Elif'i ziyarete gelirdi ve birlikte harika zaman geçirirlerdi. Elif odasında oturmuş Ayşe ile birlikte çektirdikleri fotoğraflara bakıyordu. Gözleri dolmuştu. Çünkü en iyi arkadaşını çok özlüyordu. Ama aynı zamanda bu anılar ona büyük bir mutluluk veriyordu. Elif okuldan döndüğünde odasında yalnız başına otururdu. Kitap okur, resim yapar ya da oyuncaklarıyla oynardı. Ayşe'nin yanında olduğu zamanlarda bu aktiviteler çok daha eğlenceli olurdu. Ama şimdi yalnız olmanın zorluklarını öğreniyordu. Elif resim yapmayı çok severdi. Ayşe'yi ve birlikte yaptıkları şeyleri çizerdi. Bu onun Ayşe'yi yanında hissetmesini sağlardı ve aynı zamanda yaratıcılığını geliştirmesine yardımcı olurdu. Elif Ayşe yokken de mutlu olmanın yollarını bulmaya çalışıyordu. Bahçede çiçeklerle ilgilenir, doğayla vakit geçirirdi. Kendi kendine oyunlar icat eder ve hayal gücünü kullanarak eğlenirdi. Elif yalnızken bile güçlü olmayı öğreniyordu. Tatil yaklaştıkça Elif'in heyecanı artardı. Ayşe'nin geleceği gün için sabırsızlanır, takvime işaretler koyardı. Beklemek zor olsa da Elif sabırlı olmayı ve zamanın değerini öğreniyordu. Nihayet o gün geldiğinde Elif'in büyük bir sevinçle Ayşe'yi karşılaması onları mutlu etmişti. Birlikte geçirdikleri anlar Elif'in yalnız geçirdiği zamanları unutturdu. Elif arkadaşlığın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladı. Elif arkadaşlığı ve yalnız olmanın zorluklarını öğrenmişti. Ayşe'yi beklerken geçirdiği zamanlar Elif'in büyümesine ve güçlenmesine yardımcı olmuştu. Artık Elif sabrın ve kendi başına mutlu olabilmenin önemini biliyordu.